Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber pusetimizin ikinci aşamasını yapacağız. Bir önceki videomda pusete başlangıç kısmını göstermiştim. Tahtaya nasıl başladığımızı. Şimdi üst kısma nasıl çıktığımızı göstereceğim. İlmeğimizi bu tarafa almıştık. İpimizi bu tarafa almıştık. Burada bir zincir çekiyoruz. Bir tane zincir çektim. Şimdi şuradaki V kısımlarının altından batarak üst kısma geçeceğim. Bir tane batıyorum. Göstereceğim size. Bakın. Bu şekilde. Şuraya batıyoruz. Şöyle tekrar gösteriyorum. Buraya batıyoruz. İpi alıyoruz. Çekiyoruz. Bu şekilde sıranın tamamını döneceğiz. Tekrar gösteriyorum. Şuradan battım. Çektim. İçinden geçirdim. Bu sırada hiç arttırma, eksiltme, hiçbir şey yapmadan dümdüz bu şekilde tabanın tamamını dönüyoruz. Evet, ben oval kısma kadar ördüm. Şimdi oval kısmı da göstermek istiyorum size. Hiçbir arttırma, eksiltme yapmayacağım. Bakın dümdüz ördüm. Ben kolay olsun diye altına tabure koyuyorum. Eğilince zor oluyor, bel ağrısı yapıyor. Siz de altına bir tabure, sehpa, yükseltici bir şey kullanabilirsiniz. Oval kısma geldim. Oval kısımda da hiçbir arttırma, eksiltme yapmadan aynı yerlerden batmaya devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Aynı yerler. Dümdüz arttırma, eksiltme yapmadan öreceğiz. Bu sırada artık hiç arttırma, eksiltme yok. Dümdüz öreceğiz. İstediğimiz yüksekliğe gelene kadar, kol kısmını yapana kadar, tutma yerini yapana kadar dümdüz öreceğiz. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Evet, sıramın sonuna kadar dümdüz ördüm. Bakın. Hiç arttırma yapmadan dümdüz ördüm. Sıramın sonuna geldim. Şimdi burada sırayı birleştireceğim. Bakın şuraya batıyorum. Çekiyorum. İçinden geçiriyorum. Bu şekilde sıramı birleştirdim. Bir zincir çekeceğim. Evet, şimdi yine başak modeli dediğimiz şuradan içinden batarak devam edeceğiz.
Bakın buradan içinden batarak yine dümdüz örmeye devam edeceğim. Bu işlemi istediğim yüksekliğe gelene kadar yapacağım. İstediğim yükseklik nedir? Ben 9 sıra ördüğüm zaman istediğim yüksekliğe geldiğini düşünüyorum. Siz de 9 sıra örebilirsiniz. Bazen ipler ince oluyor. O ince iplerde 10 sıra örüyorum. Bazen çok kalın oluyor. 8 sıra örüyorum. Yani benim istediğim yüksekliğe gelene kadar göz kararı bakıyorum. Bu yükseklik bana yeter diyorum. Orada bırakıyorum. Şimdi bu işlemi 9 sıra boyunca yapacağım. 9 sıra yaptıktan sonra tutma kısmını, kol kısmını yapmaya geçeceğim. 9 sıra yaptıktan sonra size kol kısmını göstereceğim. Evet, ikinci sıramı da tamamladım. Yine birleştirme yapıyorum. Geldim sıranın başına. Tekrar aynı işlem. Sıramı birleştirdim. Burada şöyle bir iz oluyor. Ben çok önemsemiyorum o izi. Başlangıç ve bitiş izi. İz kalmasını istemiyorsanız farklı yöntemler de var. Ama beni rahatsız etmiyor bu kalan iz. Çünkü arkada kalıyor zaten puseti tuttuğunuz zaman. O yüzden ben bu şekilde tercih ediyorum. Üçüncü sırama geçerken yine zincir çekiyorum. Her sırada başlangıca bir tane zincir çekiyoruz. Yine ilk ilmekten batarak başlıyoruz. Yine dümdüz sıra sonuna kadar öreceğiz. Bu bizim üçüncü sıramız olacak. Şöyle ilmeklerin ortasına batıyoruz. Yanlış yerlere batmayın. Başak modeli dediğimiz modeli yapıyoruz. Evet, üçüncü sırama da devam ediyorum. Üçüncü sıramı da tamamladım. Bakın içeriye göçme, dışarıya açılma olmuyor. En başta yaptığımız arttırmalar sayesinde böyle oldu. Şimdi yine sıramı birleştireceğim. Üçüncü sıramı tamamladım. Dördüncü sırama geçmek istiyorum. Tekrar sırayı birleştirdim. Her sırada yaptığım gibi bir zincir çektim. Dördüncü sırama başlıyorum. Yine sıranın tamamını geleceğim. Ondan sonra tekrar birleştirip 5. sırama geçeceğim. Ve bir sıranın daha sonuna geldik. Dördüncü sıramız tamam. Tekrar birleştirme yapıyoruz. Şuradan batıyorduk. Tekrar gösteriyorum. Çekiyorduk. Direkt ilmeğin içinden. Evet, şimdi ne yapıyorduk? Bir zincir çekip her sıra başında bir zincir çekiyoruz. Unutmuyoruz. İlk baştaki ilmeğin içinden batıp devam ediyoruz.
Evet, bu şekilde 5. sırama başladım. Şöyle ördüğüm kısımları göstereyim size. Bakın, hiç içeriye göçme, dışarıya açılma olmadı. Evet, 5. sıramıza da bu şekilde devam edeceğiz. Tekrar gösteriyorum nereye battığımızı. Bu şekilde 5. sıramızı da tamamlayacağız. Geldik yine bir sıranın daha sonuna. 5. sıramızda tamamladık. Tekrar birleştirme yapıyoruz her sırada yaptığımız gibi. İlmeği çektim, birleştirdim. Her sırada yaptığım gibi zincirimi çektim. Ve 6. sırama başlıyorum. Hemen bir önündeki ilmekten yapıyorduk. 6. sırama başladım. Yine 6. sıramda tamamlayacağım buraya gelene kadar. Yavaş yavaş pusetimin duvarı yükseliyor. İstediğim uzunluğa gelince bırakacağım. Tutma yerini yapacağım. 6. sıramı da tamamladım. 7. sırama başlayacağım şimdi. Yavaş yavaş sona doğru yaklaştık. Çok az kaldı. Tekrar ilmeğimi birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve 7. sırama başlıyorum. Dediğim gibi siz 9 sıra yapmak zorunda değilsiniz. Bana bu kadar yeterli derseniz bu kadar da bırakabilirsiniz. Daha da yüksek yapabilirsiniz. Ama bence bu kadar olursa bebek içine yattığında yüksekliği az gelir. O yüzden ben biraz daha örmek istiyorum. 7. sırama başladım. 7. sıramı da tamamlayacağım. 8. sırama başlayacağım. 7. sıramı da tamamladım. Şimdi tekrar ilmek birleştireceğim, sıra birleştireceğim ve 8. sırama geçeceğim. Kaldı son 2 sıra. Evet, tekrar birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve 8. sırama başlıyorum. 8. sıramı da tamamlayıp 9. sırama başlayacağım. 8. sıramı da tamamladım. Şimdi en son sıra 9. sıraya başlayacağım. Tekrar yine ilmeği birleştirdim. Bir zincir çektim. Şöyle biraz daha uzağa şey yapayım. Uzadıkça görüntü açısından biraz zorlaştı. Evet, şimdi 9. sırama başlıyorum.
9. sıramı tamamladıktan sonra tutma yerlerini yapacağız. Onu da tekrar göstereceğim. Evet, 9. sıramı da tamamladım. Şimdi artık kolları yapmaya geçeceğim. Tutma yerlerini. Yine sıramı birleştiriyorum. Birleştirdim. Zincir çektim. Battım. Tekrar battım. Şimdi tutma yerini yapacağım. Tutma yerinde 10 adet ilmek boşluk bırakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yaptıktan sonra şu kısım bana yeterli diye düşünüyorum. Çünkü örerken bir tane de boş bırakacağım. Başlığa şuradan başlayacağım. Ben bana yeterli diye düşündüm. O yüzden buradan tutma yerini yapmaya karar verdim. Başlangıç yerinden 2 tane ilmek yaptım. 12 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincir çektim. 10 tane sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane saydım. 11.ye battım. Evet, bakın 10 tane saydım. 11.ye battım. Şöyle mezurayla ölçeyim. Ne kadar kaldığına bakın. Şöyle 22 santim falan bırakıyorum başlık kısmı için. Şimdi diğer tarafa kadar örüyorum. Diğer kola kadar. Diğer kol kısmına geldiğimde hizalayıp diğer kol için zincir çekeceğim. Bu taraf benim başlık kısmı olacak. Bu tarafa ayak ucu olacak. Ben şu bitiş izinin başlık kısmında olmasını sevmiyorum. Ayak kısmında olmasını istiyorum. O yüzden bu taraf başlık kısmım olacak benim. Örmeye devam ediyorum. Bakın böylece diğer sıraları da görebiliyorsunuz. Hiç arttırma yapmadım, eksiltme yapmadım. Dümdüz ördüm.
Bakın. Burada ipim kalınlaştı. Eğer bunu bu şekilde örmeye devam edersem burada potluk olacak. Ben onu istemiyorum. Kalınlaştığı yerden ipimi kesiyorum. Kalınlaşan yeri çıkartıyorum. Normal inceliğine gelene kadar kalın yeri atıyorum. Şimdi size ip eklemeyi de göstereceğim. Bu şekilde tuttum. Şuradan battım. Bakın. Çektim. Şimdi bunlar burada kaldı. Örerken içinde yediriyorum. Onlarla birlikte örüyorum ki onlar da kayboluyor. Devam ediyorum örmeye. Evet, hiza alacağım. O hizaladığım yere gelene kadar öreceğim. Evet, şimdi ben mezura yardımıyla ölçüyorum. Karşı tarafla aynı mı diye. Buradan böyle tutuyorum. Şu an kolum yetmiyor ama eğer eşit geliyorsa olmuş demektir. Ya da diğer tarafta ölçmüştük. 22 santimdi. Buradan ölçüyorum. 22 santimse kolu yapıyorum. Ne yapıyorduk? 12 tane zincir çekiyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincirimi çektim. Yine sayıyorum buradan 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane saydım. 11.ye batıyorum ve çekiyorum. Evet. Aynı hizaya getirdiğimiz iki kolu yapıyoruz. Şimdi tekrar sıranın başına kadar dümdüz örüyorum. Şu kısımda yaptığımız şeyi bu kısımda yapıyorum. Dümdüz sıranın sonuna kadar öreceğim. Sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi yine birleştirme yapacağım. Buradan battım, çektim, birleştirdim. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Şurada iki tane ilmeğim vardı. Onlara batıyorum. Evet. İki tane ilmeğime battım. Şimdi burada kaç tane zincir yaptıysak o kadar içini dolduruyoruz. Bu şekilde altından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve son 12. 12 tane zincir çekmiştim. 12 tane doldurdum. Tutma yerimiz oldu. Şimdi tekrar en başındaki ilmekten diğer zincire kadar örmeye devam ediyorum. Dümdüz diğer zincire kadar öreceğim. Evet, diğer uca kadar yine ördüm. Karşı taraftaki tutma koluma geldim. Aynı işlemi burada yapıyorum. Bakın dümdüz ördüm. Şimdi 12 tane dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Diğer tutma yerim de hazır. Yine en baştaki ilmekten başlangıç yerine kadar öreceğim, bitireceğim.
Pusetimizin alt kısmı bitti artık. Bundan sonraki kısım artık başlık kısmı. Yine geldik birleştirme yerine. Burada artık ipimizi biraz uzun bir şekilde kesiyoruz. Birleştirme yapmadan çıkartıyoruz bu şekilde. Evet, şimdi şuradan tığımızı arkadan takıyoruz. İpi geriye çekiyoruz. Şu kısımdan bakın bu şekilde batıyoruz ve ipi tekrar geriye çekip sıkıyoruz. Bakın böylece aynısı oluyor. Şimdi arkada ipimiz kaldı. Ben bunu hem gizlemek istiyorum hem sökülmesini önlemek istiyorum. O yüzden şuradan ipimi öne çekiyorum. Sonra şuradan ipimi geriye çektim. Bakın hiç belli olmuyor. Tekrar bir yanındakinden şuradan ipimi öne çekiyorum. Şuradan tekrar ipimi geriye çekiyorum. Hem ipimi gizlemiş oluyorum hem sağlamlaştırmış oluyorum. İpim bitene kadar bu sırada aynısını yapıyorum. Evet, pusetimizin alt kısmı burada bitti. Evet, daha rahat görebilmeniz için taburenin üstünden indirdim. Bakın bu şekilde oldu pusetimiz. Burası ayak ucu kısmı olacak. Burası başlık kısmı olacak. Buradan başlığımızı öreceğiz. Ama bu video bu kadardı. Bundan sonraki çekeceğim videoda size başlık kısmını göstereceğim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı <clears throat> beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde tekrar gösterip gidiyorum.